Merhaba, Günden Kalanlara hoş geldiniz. Burcu Kıratlı yanımda. Önce her zaman olduğu gibi piyasayı konuşacağız kendisiyle. Hoş geldin Burcu.
Hoş bulduk Zeynep.
Piyasa derken aslında bugün sana sormak istediğim, daha doğrusu değerlendirmeni merak ettiğim mesele Fed. Fed'in ne diyeceği değil elbette ki. Şimdi bekleneni biliyoruz, seninle konuşuyoruz. Yani Fed'in bugün pas geçmesi bekleniyor. Tabii ki açıklamalar önemli olacaktır. Onları takip edeceğiz. Oradan hangi işaretler çıkıyor konuşacağız ama sonrasında da Temmuz'da mesela devam etmesi öngörülüyor. En azından piyasanın fiyatladıkları bu şekilde. Senin değerlendirmen nasıl faiz patikasının gidişatına ilişkin?
Zeynep, şimdi dün TÜFE'yi aldık, bugün de ÜFE'yi aldık. ÜFE de yine beklenenden çok düşük geldi. Burada üretici maliyetlerinin düşmesi konusunda tabii ki emtiadaki özellikle düşüşün yardımcı olduğunu buna söylemek lazım. Dünkü veriye bakacağımız zaman, geldiğimiz zaman yine TÜFE verisinde en çok artışa katkı sağlayan kalem aslında barınma maliyetlerinin olduğunu söyleyebiliriz. Burada özellikle kira fiyatları ile ilgili yıllık değişimde hala bu maliyetin yukarıda olduğu gözüküyor. Dün de ben hatta çekirdekten bahsetmiştim, süper çekirdekten. Bunun barınma maliyetinin bundan çıkarılması gerektiğinde bunun da düşme yönünde olduğunu hatta söylemek lazım. Ancak hala da yine en yüksek kalemlerden bir tanesi olarak burası gözüküyor. Yani kira maliyetleri gözüküyor. Süper çekirdek düşüyor ama kira tarafındaki çıkartmadığın zaman enflasyon hala bu tarafta yüksek kalmaya devam ediyor. Ancak buradaki barınma maliyetindeki gecikmeli etkinin faiz artırımlarından sonra yılın ikinci yarısında görmeyi bekliyor FED. Ve bu sıkılaşma sürecinde etkileyecek bir değişken. Bundan sonrasında Fed'in Temmuz ayına dair bir sinyal vermesini aslında bugünkü toplantının üzerinde konuşacak olursak çok gerçekçi gibi gelmiyor bana. Çünkü gecikmeli etkiyi madem biz daha sonrasında gözüküyoruz, neden Haziran'da şimdi durup tekrar Temmuz'da yapayım gibi bir bakış açısı oluyor. Ancak şu olabilir. Nokta grafik, bugün nokta grafiği açıklayacaklar. 2023 politika faizi beklentisini 5.10'dan 5.35'e çıkarabilir. Bu aslında biraz da bu anketteki katılımcıları Temmuz ayında yapabilir, Haziran'da pas geçebilire yönlendiren nokta. Nokta faiz açıkladığı pivot oranında 5.10'dan 5.35'e çekmesi, bunun da Haziran ayında pas geçip Temmuz ayında yapması. Ancak az önce söylediğim sebeplerden dolayı, faizin gecikmeli etkisinden dolayı ben bunu Temmuz ayında değil aslında muhtemelen belki de ya da Eylül ayının belki de konusu olmasının daha muhtemel olduğunu düşünüyorum. Aslında FED bence bugünkü toplantısında şöyle bir açıklama yapacak. Verileri takip etmeye devam ediyoruz. Enflasyondaki düşüş dikkat çekici. Bazı kalemlerdeki soğuma özellikle iş gücü piyasasında yüksek devam ediyor.
Ancak verilerin gecikmeli etkisini görüyoruz. Dolayısıyla ben üst faizi şurada bırakacağım değil, ben faiz artırmaya devam edeceğiz. Bundan sonraki patikada verilere bağlı olarak izleyeceğiz gibi bir açıklama yapması Temmuz ayındaki sinyalden ziyade bu şekilde yol haritasını belirlemesi bana daha gerçekçi geliyor. Bu arada verim eğrisine baktığım zaman resesyon olasılığı da Mayıs 2024 için politika faizlerinde %70'in üzerine çıkmış durumda. Piyasa biraz da ona değineyim aslına bakarsan. Tavan politikasına %100 faizine ulaştık değil, biraz daha yolumuz var şeklinde ya da verilere bakacağız şeklinde olacak. Diğer taraftan kredi tarafına değinmesi gerektiğini daha mümkün olduğunu düşünüyorum. Burada kredi standartlarında sıkılaşmanın hem bir proxy faiz artışı, yani faiz artışı etkisi yerine geçeceğini düşünüyorum. Burada New York Fed'in bu hafta paylaştığı ankette, tüketicilerin beklenti anketinde artık finansman tarafında krediye ulaşmanın bir tık daha kolay olduğu yönünde anket katılımcılarından yorumlar gelmiş. Hatta bu rakam Haziran 2022'den bu yana en yüksek seviyesinde gözüküyor. Dolayısıyla bu eğer krediye ulaşmak artık daha kolay olduysa, dün de seninle yayınlarda bahsetmiştik, kredi koşullarında, finansal kredi koşullarında rahatlama var diye. Dolayısıyla FED rahatlama gördüğü bir yerden faiz arttırmak yerine belki kredi koşullarını sıkılaştırmayı tercih edecektir. Anketteki katılımcıların da söylediği üzere hem mevduatlar artıyor hem kredi ulaşımı artıyor. Dolayısıyla bunun enflasyon artıcı etkisi olduğunu düşünürsek FED muhtemelen faiz artışına gitmek yerine muhtemelen kredi koşullarındaki sıkılaşmaya dikkat çekecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu akşamki toplantıda evet durması çok olası, ancak 2023 medyan tahminindeki bir yükseliş tekrar risk iştahında baskı yaratır mı? Piyasa tekrar, borsalar tekrar şey diye düşünmeye de devam edebilir. Evet, faiz artışı bir yere kadar geldi ama FED bir türlü bu işin peşini bırakmayacak. Dolayısıyla bundan sonrası için de 2023'ün ikinci yarısı için de faiz artışları hala masada olacak. Faiz indirimini zaten geçiyorum. Böyle bir algı bugünün sonunda özetleyecek olursam risk iştahını bu tip açıklamalar biraz baskılayıcı unsur da olabilir olarak karşımıza çıkıyor. Fakat bugünün üzerinde bahsedersek tabii FED toplantısına kadar bu fiyatlamalar artık her şey bitti modunda. Bu yüzden belki biraz da bu kadar iyimser olmamakta da fayda var diye düşünüyorum Zeynep.
Çok teşekkürler Burcu. Burada kısa bir ara verelim, devam edeceğiz.
Tekrar hoş geldiniz. Günden kalanlara devam ediyoruz. Profesör Sadi Uzunoğlu ile konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Sadi Bey, tabii Türkiye'de, dünyada küreselde Fed beklenirken Türkiye'de de yeni ekonomi yönetiminin atmakta olduğu adımlar takip ediliyor. Ekonomiye dair gelen açıklamalar yakından izleniyor. Biz Türkiye ile başlayalım. Fed meselesine de geliriz. Orada neler fiyatlanıyor onu da konuşuruz ama elbette ki öncelikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasındaki vurgular dikkat çekici. Çeşitli toplantılar, planlamalar söz konusu. Ne diyorsunuz? Yani yapılan açıklamalar, atılan adımlar nasıl algılanıyor, nasıl yorumlanıyor piyasa cephesinden?
Evet, Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları çerçevesinde değerlendirdiğimizde şöyle bir durum karşımıza çıkıyor. Sanki bir gönülsüzlük var ortada. Yani aslında hani gönlüm el vermiyor ama sonuçta böyle bir şeyi izin verdik şimdilik gibi bir durum var. Bizim güzel bir atasözümüz vardır. Gönülsüz yapılan aş ya karın ağrıtır ya da baş derler. <laughs> Çünkü çok ciddi bir sorun. Yani isteksizce biz faiz artırımına izin vereceğiz. Aslında yaptığımızın da yani faizin bir enflasyonun nedeni olduğu konusunda fikrinin geçerli olduğunu söylüyor ve en azından belli bir dönem çok da fazla tabii ki piyasayı zorlamayacak şekilde bir faiz artışına izin verilebileceğini söylüyor. Böylece Sayın Mehmet Şimşek'in elinde birazcık olsun rahatlatmış oluyor. Ama dediğim gibi burada şöyle bir şey olabilir. Ya ben söyle faizler yükseldiğinde eğer ekonomi zaten yavaşlaması gerekiyor, durgunluğa girmesi gerekiyor faizle beraber. Çünkü faiz maliyetleri artacak, bu kredi maliyetlerini de yukarı doğru itecek. Sadece şey kanalından düşünmeyelim. Merkez Bankası politika faizini yukarı çektiğinde bu otomatik olarak kredi kartı faizlerinden başlayarak birçok yere yansımaya başlayacak. Zaten 30'lu 40'lı seviyelerde bir piyasa faizi var. Buna ulaşmak da çok kolay değil. Yani krediye ulaşmak da çok zor. Özellikle son aylarda. Şimdi böyle bir ortamda piyasanın durgunluğa girme riski çok yüksek. Zaten şuradan da görüyoruz. En azından ciro endekslerine baktık. Örneğin son baktığımızda ciro endekslerinde bir artış söz konusu. Ama sanayi üretimine bakıyoruz. Sanayi üretimi düşüyor. Yani üretim yönünden baktığımızda çok da işler düzgün gitmiyor. Mesela ihracatla ilgili işte miktar endeksine bakıyoruz. Evet, değeri %1 artmış. İhracat fiyatlarımızın birim değeri %1 artmış ama miktar olarak %18,1 oranında düşmüş. Çünkü Avrupa'da özellikle Almanya'nın başını çektiği bir sinyali var. İhracatta işler öyle hani çok da iç açıcı gitmiyor. İçeride sanayi yine aynı şekilde sorun yaşamaya devam ediyor. O zaman ekonomide aslında biz durgunluk sinyalini çok net bir şekilde almaya başladık. Eğer faizler yükselir ve bu durgunluk biraz daha kökleşir, derinleşir ve işsizliği de yukarı doğru iterse işte o zaman Sayın Cumhurbaşkanı'nın ben söylemiştim, yani faizleri yükselttiğinizde böyle olacağını söylemiştim deme gibi bir durumu da açık elinde tuttuğunu düşünüyorum. Yani çünkü çok gönülsüzce <laughs> bir izin var burada. Bu tabii piyasalara ne kadar güven verir? Uluslararası piyasalara ne kadar güven verir? Bu politikada ne zaman vazgeçilir? Bunları göreceğiz. Çünkü önümüzde biliyorsunuz Zeynep yerel seçimler geliyor. Şimdi yerel seçimlere kadar bir taraftan enflasyon kontrol edilsin isteniyor. Bir taraftan işsizlik artmasın isteniyor. Bir taraftan durgunluğa girilmesin isteniyor. Yani çok bol olmasa da kredi mekanizmasının ekonomide dönmesi isteniyor. Bunları hep beraber bir arada bulundurmak veya bunları yapmak çok kolay şeyler değil. Çünkü bir taraftan faizin artmasına izin verdiğinizde eğer beklenti çerçevesinde faizi artırmazsanız yine aynı durum, güvensizlik devam edecek. Zaten problem güvensizlikte yatıyor. Enflasyonla ilgili konuya geldiğimizde çok ilginç orada da tabii durum. Mesela şeye de baktım şöyle, ithalat birim endeksinde değer endeksi %16 oranında düşüyor. Yani ithalat fiyatları aşağıya doğru geliyor. Kur yatay seyretti biliyorsun uzunca süre. Ama enflasyonda öyle bir katılık görüyoruz. Çok ciddi bir enflasyonda katılığımız var. Yani artık kur etkisi ortadan kalkmasına rağmen hala enflasyon %39-40'lı seviyelerde veyahut da İstanbul Ticaret Odası'nın açıkladığı %60'lı seviyelerde enflasyon devam ediyorsa demek ki enflasyonun temelinde kur dışındaki faktörlerin son derece etkili olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Onun için yani bu gönülsüzce yapılan Bir hani ya bir avans vereyim, seçimlere kadar idare edelim konusu piyasalarda sürekli bir kere akılda tutulacak. Hep her işlem yapılışında bunlar tekrar tekrar düşünülecek ve her adım atışında insanların düşüneceği konular olacak. Bu da yeterince piyasalara güven vermeyecek. Burada tabii dikkat çeken bir başka konu da şu. Şimdi eğer faiz artırımına izin veriyorsak ve bu da kuru tutacaksa bunu niye bir hafta önce yapmadık? Yani 20'li seviyelerden 23-24'lü seviyelere gelmesini bunun da bir enflasyon geçişkenliği olacak. Bu da gecikmeli olarak da olsa enflasyona yansıyacak. Dolayısıyla madem faizi yükselteceğiz, niye zamanında yükseltmiyoruz gibi tabii ki sorular aklımıza geliyor. Bu da şöyle bir noktaya getiriyor bizi. Enflasyonla mücadelede bütünlüklü bir program açıklanacak mı? Yani sadece para politikasından bahsetmiyorum. Hem para hem maliye politikası önümüzdeki yıllarda nasıl bir çerçeve olacak? Hedefler neler olacak? Bu hedefler nasıl, hangi hedefleri izlememiz gerektiği, güven açısından en azından öngörülebilirlik açısından önümüze bir program gelmesi lazım. Şimdi biz enflasyonla mücadeleyi sadece faize bağlarsak zaten yetersiz kalacağız. Zaten Amerika'nın da aslında içinde bulunduğu konu, sorunlardan bir tanesi bu. Çünkü enflasyonun nedeni sadece parasal değil ki, bir de yadekten kaynaklanan enflasyon değil ki. İnsanların cebine para konuldu, enflasyon oldu değil. Bunun yanı sıra arzda yaşanan problemler var veya arzı engelleyen, üretim artışını engelleyen ciddi problemler var. Bunlar tedarik zincirleri olabilir, firmaların tekelleşmesi olabilir, kar marjını koruma istekleri olabilir. Birçok faktör var. Türkiye'de de buna yönelik bir gerçekten yani bütünlüklü bir program ortaya konacak mı? Bunun bence nasıl 2000 yılında 3 yıllık bir istikrar programı ortaya kondu ve aşağı yukarı 15 ay civarında bu program çerçevesinde hareket edildi. Diyeceksiniz ki hareket edildi, ne oldu? Kriz oldu. Tabii da bütün dünya krize girdi. Şimdi o döneme girmeyelim ama o döneme girersek çok konuşacağımız şey var. 2000 yılında bütün dünyada kriz var. 97'de Asya krize girdi, 98'de Rusya krize girdi, 99'da Avrupa Birliği tamamen krize girdi, Asya krize girdi. 2000'de Amerika biliyorsun borsa çöktü, Amerika girdi. Herkesin krize girdiği yerde sıcak para Türkiye'den çıktı ve bize açılan kredilerin kapatılması istendi ve döviz atakları başladı. Bunun getirdiği bir baskı vardı o dönemde. Ama şimdi öyle çok hani bildiğimiz anlamda, küresel anlamda bir kriz söz konusu değil. Evet, ihracat pazarımızda özellikle Avrupa'da bir durgunluk sinyali alıyoruz ama bu sinyal ihracat üzerinde tabii ki olumsuz etki yaratıyor. Fakat biz hani uygulanan politikaların da sadece faizleri yükseltelim ve bu şekilde sorunu çözelim gibi kısa vadede hemen sorunu çözecek bir önlem olarak görmek bence çok doğru değil. O zaman bizim arz kanallarımızı bir tartışmamız lazım. Nasıl Amerika tartışıyorsa bizim de arz kanallarında neler oluyor? Tekelleşme eğilimleri nedir? Kar marjlarını koruma istekleri nelerdir? Bir bu kanalları görmemiz lazım. Aynı şekilde talep açısından da acaba çok düşük faizle kullandırılan krediler piyasada bir verimsizlik yarattı mı? Çünkü siz ucuz parayı aldınız. Ucuz parayla beraber bir enflasyonist baskı da başladı ortada, ortaya çıktı. Enflasyonla birlikte kredi ihtiyacı arttı. Her zaman söylüyorum, eskiden 100 lirayla işini çevirebilen birisi artık 2 yıl önce 100 lira ile işini çeviren bir iş adamı şu anda aynı işi 500 lirayla çeviriyor. O zaman daha fazla krediye bağımlı hale geliyor. Bu durumda faizlerin aşırı bir şekilde yükselmesi zaten mümkün değil. Bunu zaten beklemiyoruz.
Sizin beklentiniz ne faizle ilgili?
Yani benim beklentim herhalde ilk etapta bir 20'li seviyeler diye bekliyorum.
25 telaffuz ediliyor daha ziyade uluslararası raporlamalarda da.
Yani ben ilk etapta belki de şöyle olabilir. Adım adım her toplantıda yüksek oranda artışlarla büyük olasılıkla 30'a doğru tamamlanır bu. Yani ama ilk anda böyle birdenbire 30 yapılır mı? Yani çok emin değilim çünkü anında bu piyasada fiyatlamaları da etkileyecek. Nasıl fiyatlamaları etkileyecek? Bankacılık sektörünün elinde çok ciddi oranda menkul kıymet stoğu var. Yani bildiğim kadarıyla 1,6 trilyonluk bir ellerinde menkul kıymet stoğu olması lazım. Bunun en azından yarısının değeri çok ciddi anlamda düşecek. Faizlerin yükselmesiyle beraber.
Tabii Sadi Bey, şöyle bir şey sizin dediğinizden de çıkan, yani bu hani son dönemde birbiri ardına gelen regülasyonlar, düzenlemeler tabii Merkez Bankası'nın kontrolünde, yani Merkez Bankası'nın kontrol alanını da çok genişleten bir tabloyla karşı karşıyaydık. Dolayısıyla şimdi atılan her adımın da bir ne diyelim zincirleme etkisi olması durumu da mevzu bahis. Dolayısıyla sanırım siz de nasıl bir denge kurulacağının cevabını arıyorsunuz.
Evet, bunu arıyoruz çünkü ama elimizde bütünlüklü bir program yok ki. Yani hani istikrar programı adı altında bir program önümüze konur. Nedir? Arz cephesinde neler yapılacak, talep cephesinde neler yapılacak? Bunlar net bir şekilde ortaya konur. Bütünlüklü bir program, biz neye bakacağız? Yani faiz nereye kadar veya enflasyon nereye kadar? Bu sene örneğin para arzında ne kadarlık bir artış söz konusu olacak? Veyahut da yani parasal genişleme nerelerde olacak? Kredi politikamız ne olacak? Öngörülebilirlik açısından bütçe açığında hedefler ne olacak? Bu sene çok ciddi bir bütçe açığı ortaya çıkacağı ortada. Yani peki bütçe politikaları ne olacak? Hiç o konuyu hiç konuşmuyoruz, tartışmıyoruz ama çünkü bankacılık sektörüne kredi veriyorsam benim kağıdımdan al baskısıyla çok uygun koşullarda borçlanan bir hazine vardı. Ama şimdi artık hazinenin borçlanması %14-15'lere geldi. Bundan sonra faizler yükseltilmesiyle beraber bu borçlanma maliyetleri daha da yükselmeye başlayacak. Dolayısıyla büyük bir bütçe açığı, arkasından zaten bir de cari açığımız var. O da %5'in üzerinde %5.6 gibi bir cari açık söz konusu ülkede. Bir de döviz problemimiz var zaten bizim. Dolayısıyla biz ekonomiyi durgunluğa itmeden faizleri hangi noktaya kadar çıkarabiliriz? Bunun öngörülebilirliğini bir kere ortaya koymamız gerekiyor. Yani hassasiyetimiz nedir? Mesela Amerika gayet net diyor ki %2 enflasyon oluncaya kadar ben sıkılaşmaya devam ederim. Bu gerek faiz artışı olabilir, gerekse kredi kontrolü olabilir veya olabilir. En azından orada hedefi görüyoruz. Biz de yani hedef ne olacak? O hedefler çerçevesinde bir de o hedefi tutturmak için mücadele etmeniz lazım.
Evet.
Sadece hani hedef koymak değil. Amerika bu hedefi koyduğu zaman bununla ilgili çok ciddi adım atıyor. Biz de son 5-6 yılda konulan hedeflere bakalım. Hiçbirisi tutmadı ki. O zaman bizim önümüzde bir bütünlüklü bir program olması lazım ki biz de bu programın gidişatını bu rakamlardan takip edelim. Aa bak burada sapmalar var, burada iyi şeyler oluyor, burada kötü şeyler oluyor deyip altını çizelim. En azından kamuoyunda aydınlatalım bu konuda. İş adamı önünü görsün, öngörülebilirlik değil mi hedefimiz?
Evet.
Herkesin önünü görebileceği bir bütünlüklü program olmadan olmaz. Sadece faizi artırarak böyle her şeyi, bütün sorunu faizle çözeriz anlayışı bana göre çok doğru bir yaklaşım Bu tamamen sıcak parayı içeri çekmeye yönelik biraz döviz bulalım işte, burada dövizi tutalım gibi bir anlayışı beraberinde getiriyor. Bu da çok doğru bir politika gibi görünmüyor bana. Onun için işte bir program diyoruz yani.
Peki.
Daha ciddi olur, daha ciddi öngörülebilir bir durum ortaya çıkar. Yoksa her kurum kendi kafasına göre Türkiye'de faizler 25 olacakmış, 30 olacakmış gibi bir sürü ne yapmaya çalışır? Kendi beklentisini bize dikte etmeye çalışır. Ha biz de o sinyalleri alıp, ha bak uluslararası piyasalar bunu istiyormuş bizden, sıcak para bu şekilde gelirmiş, o zaman faizi onlar için 30 yapalım gibi bir anlayış içine girmek durumunda kalabiliriz.
Peki. Sadi Bey çok teşekkürler. İyi akşamlar, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bir röportajla bitirelim. Ciner Medya Amerika temsilcisi Ali Çınar'ın Great Hill Capital CEO'su Thomas Hayes'le yaptığı bir röportaj var. Fed'e ilişkin yorumları var. Şahin olmaya devam edeceğini düşünüyor. Niye öyle düşünüyor? Bir kulak verelim.
Special guest today, Thomas Hayes, chairman of the Great Hills Capital.
Bugün değerli bir ismi ağırlıyoruz. Thomas Hayes bizimle beraber. Kendisi Great Hills Capital'ın CEO'su.
Thomas, welcome to Bloomberg HT.
Thomas, hoş geldin.
Thanks for having me, Ali.
Çok teşekkürler beni ağırladığınız için.
First question is inflation rose at 4% annual rate in May, the lowest in 2 years.
Öncelikle enflasyonu sormak istiyorum. Şu anda %4 oranında yıllık bir artış oldu Mayıs'ta. Bu da 2 yılın en düşük seviyesi.
How do you read the recent inflation data?
Nasıl okudun son gelen veriyi?
Does it mean that no recession for upcoming months?
Acaba burada yeni bir resesyon riski ortadan kalktı mı önümüzdeki aylardaki için?
Yeah, this is definitely positive news.
Evet, bu çok iyi bir haber oldu.
Obviously, inflation has been coming down from 9.1% last year to 4% this month, better than expectations of 4.1.
Çünkü %9.1'den geçen yıldan bu ay %4'e geldi ki bu da beklentilerden daha iyi bir durum.
On a month-on-month basis, it was better than expectations.
Aylık bazda da yine beklentilerden daha iyi oldu.
It came in at 0.1% versus 0.2% estimate.
%0,1 arttı, %0,2 idi beklenti ve çekirdek de yine beklentiler dahilinde geldi ve bütün bunların hepsi çok pozitif bir duruma işaret ediyor.
And core came in line with expectations. So all of this points to a very positive situation where we could have a soft landing moving forward versus a hard landing, and we may, in fact, be able to avoid a recession if the Fed uses this opportunity to get out of the way and stop with the aggressive tightening.
Daha yumuşak bir iniş olabileceğine dair sinyaller gelmiş oldu sert bir inişe kıyasla ve bu da bir resesyonun bir şekilde aşılabileceği konusunda Fed'in elini güçlendirdi. Agresif bir şekilde faiz artışlarının sona ermesini işaret ederek ve bu da bir resesyon ihtimalini ortadan kaldırabilir.
So we're pretty optimistic that they may be able to navigate a perfect soft landing here.
And Fed meeting, Fed Reserve is expected to pause its year-long campaign of backing up interest rates to curb inflation, offering a reprieve to consumer and businesses.
Evet, şimdi Fed'le alakalı olarak genel olarak son bir yılı aşkın süredir faiz artışlarını daha fazla bir sona gelebileceğine dair beklentiler var.
So what's your expectation from the Fed meeting?
Ne bekliyorsun acaba?
Yeah, right now, if you look at Fed fund futures after the inflation data came out, it's showing more than a 98% chance that the Fed will skip hiking this month.
Evet, Fed'in sinyallerine baktığınız zaman şu anda %98 oranında Fed'in bu ay bir faiz artışına gitmeyeceğine dair beklentiler var.
And the question is going to be, does the skip then turn into a pause next month, which is the key.
Ve tabii soru şu, yani bu ayı atlattıktan sonra Temmuz ayında yine duracak mı?
There are expectations that maybe they have to go one or two more hikes.
Çünkü bir ya da iki faiz artışı daha gelebileceğine dair beklentiler vardı.
We're in the camp that we believe that the data will come in over the next 4 weeks that will enable them to turn tomorrow's skip into a longer-term pause, and Belki de önümüzdeki dönemde 2024'te bir ya da iki faiz indirimi gelebilir ama en azından bu dinamikleri değiştirebilir.
Yani önümüzdeki 4 haftada gelecek veriler çok önemli olacak. Ve dolayısıyla bu biraz daha uzun vadeli bir faiz artışı durdurması mı olacak, buna bağlı olacak ve We could even see some cuts early next year, maybe one or two if needed. But by and large, rates will be higher for longer, but they're not going to go up anymore. And that's going to change the dynamic of the environment moving forward, both for stocks and for the economy, with the Fed out of the way.
Yani hem hisse piyasaları için hem ekonomi için Fed'in ortadan kalkmasıyla, biraz yoldan çekilmesiyle beraber pozitif bir süreç görebiliriz.
This is going to be very, very, very promising. The other thing that we're going to see tomorrow is even if they skip probably the press conference, they're going to talk very hawkish.
Aynı zamanda Fed toplantısında şunu da görebiliriz. Yani basın toplantısında şahin olmaya devam edecek. Evet, belki bu ay bir faiz artışı gelmeyecek diyebilirler ama işte eğer verilerde bir değişim olursa o zaman farklı bir durum yaratabilir.
So they're going to say, okay, no hikes this month, but we're going to go next month if we have to, unless the data shows us that we can continue to pause. So I think expect some kind of hawkish language coming out of the press conference this week, even though they're going to, in fact, pause.
Yani bu ay, bu hafta içerisinde biraz daha şahin bir durum olabilir.
And Fed Chairman Powell also talked about the banking crisis a little bit.
Fed Başkanı Powell aynı zamanda bankacılık krizine de değiniyor konuştuğunda.
So what do you think about the banking crisis?
Acaba bankacılık krizinde neredeyiz?
Are we done with the new banking failure, or it might come in the few months?
Orada bankalar konusunda yani yeni iflas haberleri gelebilir mi gelecek aylarda?
Yeah, it seems to be mostly in the rearview mirror, but there's still some wobbly banks that certainly can't take any more hikes.
Evet, şu anda biraz böyle geride kaldı gibi duruyor ama tabii ki bazı sıkıntılar olabilir. Yani bu şunu gösteriyor aslında, Fed tarihsel olarak bir şeyi bozana kadar devam ediyor ve işte burada gerçekten de büyük bankaları büyük iflaslara sürükleyebilen gelişmeler yaşandı faiz artışlarının olmasıyla beraber.
And I think the Fed historically raises rates until they break something, and they certainly did this cycle. They put 4 or 5, pretty large banks into bankruptcy, into receivership. You could say necessarily or unnecessarily.
Ve ben şuna inanıyorum, yani pek çok bankacılık krizi orada önümüzdeki aylarda bir faiz artışı olmamasına bağlı olarak biraz daha kendilerini iyi olabilirler.
I would take the latter. So I do think that most of the banking crisis, provided the Fed actually pauses and follows through with the pause in coming months, I think that banks can now start to get a comfort around what their funding costs are going to be, number one.
Burada fonlama maliyetlerini görebilecekler ve faizlerin de daha stabilize olmasıyla beraber portföyleri de iyileşecek.
And with rates stabilizing, their portfolios will start to improve.
Ellerinde tuttukları tahviller daha farklı olabilecek ve biraz daha burada borç verme hesaplamaları daha iyi olacak.
The bonds that they hold will start to get bid. That will be good. Their loan book should start to improve a little bit. So all in all, it's up to the Fed.
Bunlar aslında hepsi önünde sonunda Fed'e bağlı olacak.
If the Fed stops here, we think that 99.9% of the regional banks are going to be great, and it's going to move forward, and there could be an opportunity there if you look out over the next 12 to 18 months.
Yani şu anda eğer Fed durursa %99.9 oranında bu bölgesel bankalar iyi olacak, iyi bir haber olacak. Ama eğer Temmuz'da Fed yeniden bir faiz artışına giderse, ki bence bu çok düşük bir ihtimal, ama o zaman bölgesel bankalar için bu çok iyi olmayabilir.
If the Fed actually hikes again in July, which we think is a very low probability, it could be devastating for the regional banks. So I think he understands that. He referenced it in his last press conference, and he's going to be responsible about that.
En son basın toplantısında buna dair referanslar vermişti ve işte kısa vadede o enflasyonu
Maybe take a little hair bit of inflation in the short term if he has to, just to keep the financial system stable, because, at least 2 out of those 4 banks that went under were maybe unnecessary.
göz önünde bulundurmak zorunda kalabilir finansal istikrarı sağlamak için ve yeni bir faiz artışı burada gereksiz olabilir.
Okay. And my last question, Thomas, about the stock market outlook.
Evet, son olarak şunu da sormak istiyorum. Hisse piyasalarının öngörünümünü merak ediyorum.
What's your points or highlights on the recent stock market outlook?
Acaba bu konuda neler söyleyebilirsin? Son görünümü nasıl görüyorsun?
Best performing ones,
En iyi performans gösterenler nasıl? En kötü performans gösterenler nasıl?
your expectation in upcoming weeks.
Yeah, so I think with the Fed out of the way, it's going to change the dynamic.
Bence Fed artık yoldan çekilince burada dinamikler değişecek.
So we're seeing it today already.
Çünkü biz ABD dolarının biraz daha zayıfladığını görüyoruz bu hafta içerisinde.
The US dollar is weaker. What type of companies is that going to help?
Bu kimlere yardımcı olabilir dersek, yılbaşından bu yana 7 harika şirketten bahsediyoruz, bu 7 teknoloji şirketinin ve şimdi bu rally'nin biraz daha genel yayıldığını görmek mümkün oluyor ve burada örneğin işte çok uluslu şirketlerin ki burada %60 oranında sermayelerini dışarıdan alan şirketlerin, onların biraz daha iyi olması ihtimali olabilir.
So year to date, it's been what we call the Magnificent Seven, seven very large tech companies have driven a lot of the rally. Now that rally is starting to broaden. Why is that? So with dollar weakness, we're going to start to see some of the multinationals that have been left behind that get 50% or more of their revenue from abroad. They're going to benefit from a weaker dollar. For instance, Intel gets 82% of their revenues abroad. 3M gets almost 50%. PayPal gets 47% of their revenues abroad.
Örneğin işte PayPal %48'ini yurt dışından alıyor.
A weakening dollar is a very positive thing for earnings, Stanley Black & Decker, et cetera.
Yani burada doların zayıflaması bu şirketlere yarayabilir.
The other thing you're going to start to see is emerging markets and China, even Turkey.
Diğer taraftan da Türkiye olsun, işte Çin olsun, diğer gelişmekte ülkelerde de hisse piyasalarında iyimser hareketler olabilir.
I think equities are going to start to do very well in coming months and coming years as emerging markets get the bid, as the dollar continues its downtrend.
Hem bu aylarda hem de gelecek yıllarda dolar zayıfladıkça, buradaki aşağı yönlü trend devam ettikçe bu olabilir ve dolar
In recent weeks, emerging markets have been hit because the dollar was bid up in anticipation of the debt ceiling negotiation.
burada borç tavanı konusundaki çözülmesiyle beraber biraz daha yatırımcılar Ekim ayında, geçtiğimiz Ekim ayında başlayan o aşağı yönlü hareketine devam ettirebilir ki bu da gelişmekte olan ülkeler için iyi olacak.
Now that that's in the rearview mirror, now that the Fed's out of the way, the dollar can resume that downtrend. It started in October, which will also be very good for emerging markets and risk assets like biotech. And then finally, interest rate sensitive groups are going to finally start to get bid.
Ve diğer taraftan da biraz daha seçili bir durum oluşabilir.
Selective REITs will do well as the longer end of the Treasury curve gets bid and rates compress.
Yani işte örneğin gelecek yıl itibariyle Fed faiz indirimine başlarsa o zaman yine gelişmekte olan ülkeler, bölgesel bankalar ABD'de ve küçük sermayeli hisseler, onlarda biraz daha yukarı yönlü hareketler olabilir.
REITs will do well. Even banks, as we've talked about, I think are going to start to do well. I think you'll see a bid in regional banks, which will also help small cap stocks, which have been left for dead. And the small cap stock participation is going to really give people a clue that this rally is broadening.
Bu rally daha genele yayılabilir. Yani bence burada fırsatlar hala var ve direkt olarak belki %5 ila 7 arasında bu yıl içerisinde yükselebilir ama pek çok burada %20, 30, 40 oranında yükselebilecek müferit hisseler olabilir ve işte esas o hisseler burada fırsatları yaratabilir.
So I do think that the opportunity is more under the surface of the indices than the indices themselves. Maybe the indices go up another 5 or 7% for the year, but you could have many stocks that haven't participated so far up 20, 30, 40, 50% before the end of the year. And those are the opportunities we're looking at.